Büyük insan olmak çok zor ama büyük insanmış gibi davranmak çok kolay. Küçük insanlar insanlarla uğraşır, orta insanlar olaylarla uğraşır, büyük insanlar fikirlerle, kavramlarla uğraşır. Biz hakikaten Batı'yı taklit ederek batılılaşacağımızı zannettik ama yanlış. Kültür ve sanatta uluslararası olmanın ilk ve temel prensibinin önce ulusal olmakta olduğunu fark ettim. Sanat her şeyden münezzehtir derdi bizim Sefa Ertün diye bir hocamız vardı, hümanizm hocası. Yani dil, din, ırk, renk, mezhep, cemiyet, cemaat bunların hepsinin dışında. Hatta ahlakın bile dışında derdi.